Dostlar hepinize selamlar, ben Gökay, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir dostlarım. Bugün sizlerin karşısında yepyeni bir eFootball Mobile 2025'te süren karşınızdayım dostlar. Bugün ne mi yapıyoruz? Hocam bugün oyuna yeni bir paket gelmiş. Bombacı Lamine Yamal, Victor Gyökeres ve Omar Marmoush gelmiş dostlar oyunumuza. Bugün dostlar o paketi açacağız. Tabi malum futbol parasının da fiyatları arttı. Normalde 3000'e futbol parası alırken şu anda 2000'e futbol parası alabiliyorum dostlarım. Yani Allah harbiden artık göğsümüz hani göğsümüz daralıyor hocam. Gerçekten olmuyor böyle.
Bir şey.
Neyse hocam bugün paket açımızı yapacağız. 2000 futbol paramız var, yetmezse biraz daha belki takviye yaparız. Hocam ama şöyle bir şey var. Biz genelde şanslıyız. Bazen de hani hiç çıkaramıyoruz. Bakalım şanslı günümüzde miyiz değil miyiz? O zaman dostlarım haydi bakalım sizleri fazla beklemeden paket açılımımıza geçelim. Let's go. Evet dostlar şu anda oyunumuza girişimizi yaptık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dostlarım 2140 futbol paramız var. Şöyle gelelim dostlarım. Burada görmüş olduğunuz gibi Victor Gyökeres var. Hocam fırsatçı golcü özelliğiyle gelmiş. Şutla bir de ekstra güçlendirilmiş. Omar Marmoush var dostlar burada. Orada da topsuz hareket ve ekstra neyciymiş bu? Yaratıcı oyun kurucu. Güzel. Okey hocam Lamine Yamal'a gelelim bir de. Abi güzel kart. Big time Lamine. Şöyle hocam verimli kanat olarak gelmiş. Top taşıma özelliği var. Çift vuruşu da var. Güzel hocam, güzel güzel. Güzel çift vuruşumuz da var. Hocam o zaman şöyle bir gol oldu yapalım ya bir. <laughs> Onu yapmamışım ben. Bir gol oldu yapalım. Oradan dostlar paket açılımımıza geçelim artık. Abi burası da güzel olmuş ya harbiden bu nostalji etkinliği harbiden iyi oldu. Ya değişik bir hava kattı oyuna. Seri seri geçelim dostlar buraya. Okey aldım bunu da. Şimdi hocam paketimize geçelim artık. Bir tane ücretsiz açma hakkımız var. Orayı da açacağız, hadi bakalım abi. İnşallah güzel bir paket açılımı olur. Ücretsizden tek atıyormuşuz bir de buna. <laughs> Harbiden efsane olur. Aa, olmuyor yani, olmayacağını biliyoruz ikimiz de. Ama deniyoruz işte. Haydi bakalım. Hocam şimdi asıl paket açılımımıza geçiyoruz. Anlaş iptal. Bir tane oyunun sesini de açayım. Anlaş iptal. Anlaş iptal. Anlaş iptal. Vurdum gitti. Haydi bakalım hocam, mucize arıyoruz. Ver bize. Ah be, vermedi. Ama hocam yeşil verdi. Şey yeşil diyorum. Özel oyuncu verdi. Hocam bir tane daha hadi. Anlaş iptal. Anlaş iptal. Anlaş haydi. Hocam ver bize. Ver bize. Geliyor mu? Gelmiyor gibi. Geliyor mu gelmiyor mu? Tam çözemedim.
Yerde herhalde. Stili ama yok vermedi. Grealish'miş baba. Var varmış sandım. 300'de seri seri açayım. Olmadı birazcık yükleme yapalım. Teklerden verecek hali yok. Gene de açamam ama tekli. Şey olmasın. Vereceğini düşünmüyorum ben buradan. Birazcık daha yükleme yaparız. Sonra geliriz. Hocam biz biraz daha yükleme yapalım o zaman gelelim hadi bakalım. Neyse dostlar böyle oldu işte, yapacak bir şey yok yani. Paket açılımımız bu şekilde. Şey çıkartamadık. Yani bayağı uğraştık ama olmadı. Daha da fazla yatıracak durumum yok çünkü. Böyle oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Bu tarzda <laughs> videolar için aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın dostlarım. Biraz kötü paket açılımı oldu. Size çok öpüyorum, şey çıkaramadık. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda.